Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmain. Dünya hayatı insan için bir imtihandır. İnsan aklı erdiği andan itibaren seçimler yapar. Yaptığı seçimler hayatına etki eder. Elbette her insan doğru seçim yapmak ister ama maalesef bu çoğu zaman gerçekleşmez. İnsanın yaratılışı gereği taşıdığı özellikler vardır. Elbette her insanda aynı özellikler aynı oranda değildir. Kişiden kişiye farklılık gösterir. İnsanın sahip olduğu yaratılış gereği barındırdığı özellikleri onun seçimlerinde hata yapmasına neden olur. İnsana düşen kendini tanımak, zaaflarını fark etmek, eksiklerini gidermek, hatalarını tamir etmektir. Muhakkak ki insan ne kadar çabalarsa da hata yapmaktan azade olamaz. Aslında bu olması gerekendir. Allah hata yapmayan değil, hatasını fark edip tevbe eden, hatasından ders alan kul istiyor. Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tezelden pişmanlık getirenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Nisa suresi 17. ayet. Onlar çirkin bir şey yaptıkları veya kendilerine kötülük ettikleri zaman Allah'ı hatırlarlar da hemen günahların bağışlanmasını dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar yaptıklarında bile bile ısrar etmezler. Ali İmran suresi 135. ayet. İnsanı tanımak için Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de kullarını nasıl tanıttığına bir bakalım. İnsan çok zalim ve cahildir. Biz emaneti göklere, yerküreye ve dağlara teklif ettik. Ama onlar bunu yüklenmek istemediler. Ondan korktular ve onu insan yüklendi. Kuşkusuz insan çok zalim, çok bilgisizdir. Ahzab suresi 72. ayet. İnsan acelecidir. İnsan şerri de hayrı da istediği gibi ister. İnsan pek acelecidir. İsra suresi 11. ayet. İnsan menfaatine çok düşkündür.
İnsanlara bir nimet tattırdığımızda buna sevinirler. Fakat kendi elleriyle yaptıkları yüzünden başlarına bir bela gelse hemen ümitsizliğe düşerler. Rum suresi 36. ayet. İnsan Allah'a karşı pek nankördür. İnsan Rabbine karşı pek nankördür. Şüphesiz buna da kendisi de şahittir. Adiyat suresi 6 ve 7. ayetler. İnsan haris ve cimridir. Gerçekten insan pek tahammülsüz bir tabiatta yaratılmıştır. Başına bir fenalık geldi mi sızlanır durur. Ama ona bir nimet nasip olursa kendisinden başkasını yararlandırmaz. Me'ariç suresi 19, 20 ve 21. ayetler. İnsan kıskanç ve hasetçidir. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeylerden dolayı insanlara haset mi ediyorlar? Nisa suresi 54. ayet. İnsan zayıf yaratılmıştır. Allah yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Nisa suresi 28. ayet. Evet. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizleri böyle tarif ediyor. Aslında hepimizi bunu biliyoruz. Ama kimse bu özellikleri kendine yakıştırmıyor. İsteyen istediği kadar üzerine alınmasın. Biz bu özelliklerle yaratılmışız. Bu özelliklere sahip olan ve bu özelliklerle dünya imtihanında seçimler yapmak mecburiyetinde kalan insan için hayatını etkileyen 3 önemli seçim vardır. Bunlar iş seçimi, eş seçimi ve arkadaş seçimidir. Bu üç seçim insan için neden çok önemlidir? Teker teker tahlil edelim. Birinci seçim iş seçimidir. Allah Kur'an-ı Kerim'de Kasas Suresi 73. ayette Allah rahmetinden dolayı size geceyi ve gündüzü yarattı ki dinlenesiniz, lütfundan rızkınızı arayasınız ve bütün bunlara şükredesiniz buyuruyor. İnsan yaşamak için çalışmak zorundadır. Peygamberimiz Aleyhisselam çalışınız, herkes niçin yaratılmış ise ancak onu yapabilir buyurmuş. İnsan kendi çalışmalı, kimseye yük olmamalı. Peygamberimiz Aleyhisselam hiçbir kimseye yiyecek olarak el emeğinden daha hayırlısını yememiştir. Allah'ın Resulü Davud Aleyhisselam da el emeği yerdi demiştir. İnsan dünyalık geçimini kendi temin etmelidir. Müslüman izzet sahibidir. Sağlığı yerindeyken çalışacak, gücü varken insanlara el açıp dilenmesi bir Müslümana yakışmaz.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın herhangi birinizin ipini sırtına alıp bir demet odun getirerek satması ve bununla Allah'ın onun şerefini koruması istemesinden daha hayırlıdır. Zira insanlar ona istediğini ya verirler ya da vermezler. Böyle uyarısı var Allah Resulü Aleyhisselam'ın. Çalışacağız. Hem kendi geçimimizi hem de bakmakla yükümlü olduklarımızın geçimini temin edeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselam nafaka üzerine vacip olanları ihmal etmesi, nafakası üzerine vacip olanları ihmal etmesi bir kimseye günah olarak yeter diyerek yapmamız gerekeni bize haber vermiş. Bununla da yetinmeyeceğiz. Daha çok çalışıp daha çok kazanacağız. İhtiyaç olanlara yardım edeceğiz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam veren el alan elden üstündür müjdesini verdi. Peki çalışmak için iş seçiminde neye dikkat edeceğiz? İş seçerken önceliğimiz ve aksinin olma ihtimalini düşünülemeyecek şey kazancın helal olmasıdır. Yapacağımız işten elde edeceğimiz kazanç helal olmalıdır. Bunu çok detaylandırmaya gerek yok. Her Müslüman hangi kazanç haramdır bunu bilir. İş seçiminde dikkat etmemiz gereken diğer ayrıntı seçtiğimiz işin mizacımıza uygun olması. Babamız istedi diye, ağabey mesleği diye, ailemiz uzun yıllardır bu işi yapıyor diye iş seçerek böyle yaparsak gün gelir çalışmaktan bıkarız. O zaman ya işi terk eder, işsiz kalırız ya da bir ömür çalışmak eziyet gelir, kendimize zulmederiz. Onun için hoşumuza gidecek, çalışırken keyif alacağımız, mizacımıza zıt olmayan bir meslek edinmek için gayret edelim. Ayrıca iş seçerken o işin hayat boyu geçerli olmasına dikkat edelim. Günü kurtarmak üzerinden kısa vadeli plan yaparsak uzun vadede zarar ederiz. Seçeceğimiz iş hızla değişen zamana uygun olsun. Yoksa bir süre sonra kendimizi işsiz ya da düşük gelirli durumda düşürürüz. İnsanın hayatını etkileyen 3 seçim deyip ilk olarak iş seçimiyle başladık. Çünkü peşi sıra gelecek önemli iki seçim insan hayatında her zaman olmayabilir. Ama insan yaşadıkça daha doğrusu yaşamak için işi olacaktır. Dikkat etmemiz gereken ikinci seçim eş seçimidir. Çünkü eş hayat boyu beraber olacağımız insandır. Onun için karı kocaya hayat arkadaşı deniyor. Eş doğacak çocuğun annesi ya da babası olacak kişidir.
Zor zamanda zorluğu birlikte yaşayacak kişidir. Hayatın sıkıntılarıyla mücadele ederken en çok yardımı gerekendir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın eş seçimiyle ilgili şu uyarını bilmemiz gerekiyor. Bu konuda iki hadisi inceleyelim. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Hadislerde uyarı söylendiği anda muhatap erkek olduğu için sanki sadece erkekler kadınlar konusunda dikkatli olmalı gibi anlaşılmamalı. Söylenenler aynı şekilde kadınlar için de geçerlidir. Bir kadın da kocası olacak eş adayı için bunlara dikkat etmelidir. Evlenirken çocuklarınıza iyi anneler seçin. Denginizle evlenin. Denginizden kız alın. Hadiste iki uyarı var. Öncelikle iyi eş seçimi. İyi eş derken iyinin ölçüsü nedir? Mesela ülkemizde klişe olmuş bir ailenin kızını isterken yapılan damat tanıma vardır. Oğlumuzun içkisi kumarısı yoktur. Kahvehaneye gitmez. Sigortalı işi var, çalışıyor ya da kendi işinin patronu. Peki bu o damadın iyi insan olduğunu anlamak için yeterli mi? Hadi bu damadın özelliklerini ilave yapalım. Oğlumuz namazlarını kılar, orucunu tutar. Şimdi bu eklediğimiz özellikler damadın iyi insan olduğunu anlamak için yeterli mi? Şunu söyleyeyim, kesinlikle değil. Damat içki içmez, kumar oynamazmış. Bu fazla bir meziyet değil. Bu olması gereken. Aklı başında hiçbir Müslüman zaten bunları yapmaz. Aynı şekilde damat namaz kılar, oruç tutarmış. Namazda, oruçta farz ibadetler. Zaten bir Müslüman bunları yapmakla yükümlü. Yapmaması düşünülemez. Öyleyse evlenmek için bir insanın iyi insan olduğunu anlamak için bunlar yeterli değildir. O kişinin hayatının geneline bakmalıyız. Ailesine, arkadaşlarına, tanıdıklarına, hatta tanımadıklarına, tutumuna bakmalıyız. Elbette bir kişi için kısa sürede kesinlikle iyidir ya da kötüdür demek çok zordur. Lakin yine de evlilik gibi önemli bir konuda dikkatli olmak gerekir. Bu konuda çok örnek verilebilir. Konuyu uzatmamak için bir örnek vereceğim. Örneğin biraz önce tarifini yaptığımız hayali damadımız. İçkisi kumarı olmayan, namaz kılıp oruç tutan damat. Annesine ya da babasına karşı saygısız bir tavır takınıyorsa yahut tanıdık herkese saygılıyken bindiği taksinin şoförünü, oturduğu mekanda kendisine servis yapan garsonu azarlıyorsa o zaman ne olacak? İşte o zaman aklımda şu soru işareti olacak. Ona karşı inceleyip sık dokuyacağız. Bir daha düşüneceğiz. Karar vermek için biraz daha bekleyeceğiz.
Hadiste ikinci uyarı denginizle evlenindi. Bu uyarıyı fıkıhçılarımız dikkate alarak eşler arasında küfüv olmalı demişler. Küfüv denklik demek. Evlenecek eş adaylarının her açıdan denk olması, dindarlıkları, şahısları olmasa da yetiştikleri ailenin gelir düzeyi, sosyal konuların denkliği, böyle bir denklik olmadığında evlilik dinen geçerli olmaz diyemeyiz. Ama o evlilik tehlikeye açık deriz. Eşlerden biri ilkokul mezunu, diğeri üniversite mezunu olduğunda aralarında iletişim problemi çıkması bizi şaşırtmaz. Birlikte vakit geçirirken ortak nokta bulmakta zorlanmaları kaçınılmaz. Hatta çocuklarına birbirinden çok farklı yaklaşımlarının çocuğun yetişmesinde negatif etki yapacağı da bellidir. Elbette eğitimsiz olmak ayıp değil ama eğitim seviyeleri arasında uçurum olan iki kişinin birlikte bir ömür huzuru geçirmesi de akla uygun değil. Genç yaşta ilkokul mezunu bir hanımla evlenmiş, ilerleyen zamanda eğitimine devam etmiş bir profesörden dinlemiştim. Eşim çok iyi bir kadın. Bana, çocuklarımıza çok iyi baktı ama hayat boyu oturup sohbet edecek bir konu bulamadık demişti. Eş adaylarının yetiştiği ailenin maddi durumu, sosyal seviyesi de önemli. Bu konuda birebir şahit olduğum çok örnek var. Maddi durumu iyi erkek ve maddi durumu düşük seviyedeki aileden gelmiş kadın arasındaki sorunlar. Birdenbire aşırı parayla karşılaşınca saçma sapan harcamalar yapan kadınlar. Ve tam tersi zengin kız fakir olan ve bir Türk filmi klasiği olarak kızın oğlanı parasıyla ezmeye çalışması. Bu sebepten boşanan da biliyorum, hasta olan da. Sosyal seviyesi yüksek bir aileye yetişip lüks bir semte gelin gidip bunalıma girenler. Tam tersi fakir mahallesinden zengin mahallesine transfer olunca pusulayı şaşıranlar. Bir de dindarlık var. Bizim ülkemiz insanının değişmeyen hatası özellikle erkekler için evlenince değişir demek. Akıl var, mantık var. Bir delikanlıyı annesi, babası, dedesi, nenesi, amcası, dayısı, akrabaları yıllarca değiştirememiş, kötü huylarını, kötü alışkanlıklarını bıraktıramamış, ibadet etmesini sağlayamamış, bir genç kızla evlenecek, o genç kız sihirli değneğiyle o delikanlıyı bir dokunuşla değiştirecek. Bu olsa olsa masallarda olur. Gerçek hayatta böyle bir şeyin olacağına inananın zekası çocuk seviyesindedir.
Kendisi henüz hayatın başında, tecrübesiz bir genç kız, üstelik evlilik gibi bilmediği bir hayata yeni başlamış, kendini mi kontrol edecek, kocasını mı? Aileler buluyorlar dindar bir kız, oğullarını onunla evlenince gelinden eşkıyayı evliya yapmasını bekliyorlar. Yok öyle bir dünya. Dindar hanımların ibadetten fersah fersah uzak kocalarından çektikleri eziyetleri duyuyoruz. Bu sebepten eşler arasında dindarlık seviyesi açısından da denklik olmalı. Verecek örnek çok. Fazla söze gerek yok. Konu açık, anlaşılabilir. Gelin ve damadın denkliği kurulacak yuvanın saadeti için önemlidir. Dindarlık, kültür, eğitim, sosyal seviye açısından aralarında uçurum olan bir çiftin evliliğinde o aradaki boşluk şeytan için manevra alanı olur. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan eş seçimi için nakledeceğimiz ikinci hadis, kadınlarla dört hasletler için evlenilir. Malı için, asalet için, güzelliği için ve din için. Sen dindar olanı tercih et, mesut olursun. Hadisi tekrar hatırlayalım. Hadis söylendiğinde muhatap erkekler olduğu için eş olarak kadın verilmiş. Elbette Müslüman kadın bunu kadın yerine erkek koyarak da düşünmelidir. Yoksa bu kriterler sadece erkekler için değil, tüm Müslümanlar içindir. Evet, bir evlilik kararında insan için dört sebepten biri eş seçiminde öne çıkabilir. Evlenecek kişi zengindir, rahat bir hayat yaşamak için o kişiyi tercih edebilir. Bugün genel kabul olmuştur ki parayla saadet olmuyor. Hatta çoğu zaman özellikle zengin olan taraf erkekse nasılsa param var deyip eşini önemsemeden kendine ayrı bir dünya kurmayı hakkı görüyor. Böyle evliliklerde eşini aldatma oranları çok yüksek. Erkek zengin olduğunda kadını paraya boğarım, kendim istediğimi yaparım diye düşünüyor. Tam tersi kadın zengin olduğunda erkeği parasıyla ezmeye kalkıyor. Hadi diyelim ikisi zengin, o zaman sıkıntı bitmiyor. Para yaşamak için gerekli ama paranın üzerine mutluluk inşa etmek temelsiz bina yapmak demek. Eş seçiminde bir diğer neden de asalet olabilir. Eş adayının kendisi ya da ebeveyni önemli bir görevde olabilir. Diyelim ki bir kişi Cumhurbaşkanı'nın çocuğuyla evlendi. Bunun evliliğe ne faydası olacak? Önemli davetlere katılabilir. Gittiği her yerde havaalanında da protokolde oturabilir. Her ne olursa olsun sonuçta eşiyle beraber yatacak, yaşayacak ve bir ömür protokolde değil, evinde eşiyle oturacak.
Eşinden sebep kendisine sosyal hayatta birçok kapı açılabilir. Ama bu evliliğinde mutluluğun kapısını açacak anlamına gelmez. Bu ülkede bir cumhurbaşkanının kızı ile bir müzisyen evlendiler ve 5 yıl bitmeden boşandılar. Babasının asaleti kızının evliliğini kurtaramadı. Eş seçiminde sanırım en çok tercih sebebi görsel, yani güzellik, yakışıklılık. Etrafımıza baktığımızda bunun da mutluluk için faydası olmadığını görüyoruz. Öyle olsaydı halk arasında Allah çirkin şansı versin diye genel kabul bir söz olmazdı. Diğerlerinde olduğu gibi bunda da verecek birebir tanıdığım çok örnek var. Bu anda bir örnek vermekle yetineyim. Evlilik yapacağını öğrendiğim, tanıdığım bir hanımın evlilik kararını çok ani aldığını fark edip sordum. Neden böyle hızlı karar verdin? Bana verdiği cevap çok yakışıklı ve sesi meşhur bir sunucuya benziyor. Bu gerekçelerle evlendi. O tanıdığım hanımın birkaç yıl sonra eşinden şiddet gördüğünü ve eşi tarafından aldatıldığını öğrendim. Ve ne demişler? Servetine güvenme bir kibrite bakar, güzelliğine güvenme bir sivilceye bakar. Peygamberimiz Aleyhisselam da diyor ki, malı, asaleti, güzelliği değil, dindarlığı tercih et. Sen dindar olanı tercih et, mesut olursun. Evlilik hayat arkadaşlığıdır. Bu arkadaşlık zorlu bir yol arkadaşlığıdır. Tıpkı engellerle dolu bir yolda meşakkatli bir yolculuk yaparken yanımızda olmasını isteyeceğimiz arkadaş gibi. Böyle bir yolculuk yapacak olsak yanımızda olacak kişinin güzelliği, asaleti ya da zenginliğinin bir faydası olmaz. Karşımıza engeller çıktığında, zor durumda kaldığımızda bizi yalnız bırakmayacak, sağduyu ile karar verecek, güvenilir ve vefalı birine ihtiyacımız vardır. Elbette görsellik önemli. Eşler birbirini görsel olarak da beğenmeli. Lakin karar verirken tek sebep ya da dominant sebep bu olmamalı. Dindarlık önemsenmeli. Böyle olunca o evliliğin mutlu ve huzurlu olmasının ihtimali yükselir. Elbette insanlar dindar olsa da aralarında çok sorun çıkabilir. İki dindar insan evlenirse kesinlikle mutlu olurlar diye bir iddiada bulunamayız. Bize düşen sadece saadet dolu bir yuva kurabilmek için zahiri planda tedbir almaktır. Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnsan hayatını etkileyen 3 seçimden sonra son olarak konuşacağımız seçim arkadaş seçimi. Furkan Suresi 27, 28 ve 29. ayetlerde Rabbimiz bizi şöyle uyarıyor. O gün dünyadayken haktan sapmış kişi ellerini ısırarak şöyle diyecek. Keşke peygamberlerle birlikte aynı yolda olsaydım. Eyvah! Keşke falancayı kendime dost edinmeseydim.
Meğer bana uyarıcı mesaj geldikten sonra o dost bildiğim kişi bu mesajdan beni saptırmış. İşte şeytan insanı böyle çaresizlik içinde yapayalnız bırakır. Peygamberimiz Aleyhisselam kişi dostluğun dini üzeredir. Öyleyse her biriniz kiminle dostluk kuracağına dikkat etsin buyurmuş. Arkadaş seçimi çok önemlidir. Hepimiz biliyoruz ve görüyoruz ki insanlar arkadaş çevrelerinden etkileniyorlar. Sigara, alkol, uyuşturucu, kumar bu kötü alışkanlıklara sahip olanların tamamı istisnasız ve arkadaşlarına etkilenerek bunları kullanmaya başlamışlardır. Hiç kimse durup dururken hadi sigaraya başlayayım, hadi uyuşturucuya başlayayım demez. Bir arkadaş ikram eder, bir arkadaşı tavsiye eder, bir arkadaşından görüp özenir. Her kötü alışkanlığın arkasında bir ya da birkaç arkadaş vardır. Elbette her arkadaş kötü olmaz. Arkadaş ortamından etkilenip namaza başlayan, kötü alışkanlıkları bırakanlar da vardır. Peygamberimiz Aleyhisselam bizi iyi arkadaşla kötü arkadaşın misali misk taşıyanla körük çeken insanlar gibidir. Misk sahibi ya sana kokusundan verir veya sen ondan satın alırsın. Körük çekene gelince ya elbiseni yakar yahut da sen onun pis kokusunu alırsın diyerek uyarır. Hadisin verdiği örnekte iki farklı arkadaşı hayatın her anında görürüz. Misk sahibi olan arkadaş bir arkadaşa öyle arkadaş düşünün. Yanında güzel koku taşıyor ya da güzel koku satan dükkanı var. Onunla muhatap olduğunda aynı zamanda güzel kokuya da yakın olmuş olursun. O arkadaş sana güzel koku ikram edebilir. Ya sen onun dükkanına gidince o güzel kokulardan etkilenip satılırsın. En kötü ihtimalle o dükkandan üzerine güzel koku sinmiş olarak çıkarsın. Bu güzel koku sahibi arkadaş misali güzel huylu, güzel işte uğraşan arkadaş demektir. Hiçbir insan güzel koku satan arkadaşının yanından üzerinde kötü koku sinmiş olarak ayrılmaz. Aynı şekilde hadiste diğer örnekte kötü körük çeken demirci elbette bu o meslek kötüdür demek değildir. Bu arada verilmek istenen bir mesaj var. Nasıl ki güzel kokularla uğraşan arkadaşın yanından üzerine güzel koku sinmiş olarak ayrılırsın. Aynı şekilde körükçü bir arkadaşın yanına gidersen ya oradan üzerine ateş sıçrar, elbisen yanar, ya üzerine iş siner, yüzün elbisen kirlenir. Oradayken ortamın kötü kokusunu ciğerine çekersin ve nihayetinde oradan ayrıldığın an en azından üzerine kötü koku sinmiş olarak ayrılırsın. Öyleyse arkadaş seçiminde çok dikkatli olacağız.
Kimse ben etkilenmem demesin. İnsan doğası gereği etkilenir. Gayrimeşru işlere karışıp hapse girmişlerin tamamı arkadaş kurbanı oldum der. Bir kişi kendi kendine ben mafya olayım demez. Arkadaşları haraç alıyordur. Çek senet tahsilatı yapıyordur. Sen de bizimle gel derler. O da gelir alışır. Aynı şekilde hırsızlık da gasp da bir meslektir. O da bir bilenden öğrenilir. Bir hırsızın hırsızlığa başlangıcı muhtemelen hırsız olan arkadaşına gözcülük yapmak ya da yardım etmektir. Evet, sözü daha fazla uzatmaya gerek yok. Eminim herkesin bu konuda çok fazla bildiği örnek vardır. O zaman bize düşen arkadaşın önemi bilmek, arkadaş seçerken olabildiğince hassas davranmaktır. Konuyu toparlayacak olursak şunu tekrar edelim. Dünya hayatı insan için bir imtihandır. Bu imtihanda işimizi kolaylaştırmak, hayatımızı daha rahat yaşayabilmek için 3 seçime dikkat etmeliyiz. Bu 3 seçim hayatımızı fazlasıyla etkiler. İş seçimi, eş seçimi, arkadaş seçimi. Elbette bu seçimleri doğru yaparsak kesinlikle rahat bir hayat yaşarız diyemeyiz. Çünkü o zaman imtihan olmaz. Lakin doğru seçimler bizi imtihandan muaf tutmaz ama işimizi kolaylaştırır. Zaten çok dikkat edersek kesinlikle doğru seçim yaparız da diyemeyiz. Şu bir gerçek ki kader gelince göz kör olur. Biz elimizden geleni yapalım. Allah'a tevekkül edip ondan yardım isteyelim. İnşallah Rabbim doğru seçimler yapmayı nasip eder. Amin. Velhamdülillah.